But I'm broken hearted. Cry, cry, cry. Since the day we parted. Touch, touch, touch. But I got nobody, so I do it so.
No.
Olamam asla, yerine birini koyamam asla. Of, düştüm aşka, tadın dilimde.
Level C5
Hadi ya, gel kalbime yat ya.
Bebeğim vallahi öldüm sana.
Hadi ya, gel kalbime yat ya.
Göremedi kimseden fayda.
Sen Mecnun ol, ben de Leyla. Destan yazalım kara sevdaya. İbret olsun aşkımız tüm dünyaya.
Level C5.
Just break down all these stairs.
Aman yarabbim. Bay Kemal çıldırdı.
Yaralarım var yanıma yolda. Beni bana geri ver yüce Tanrım. Akıl
Olmalıydım bana gelin. İkimizin de psikolojisi sen bozdun. Parmağında oynattın bizi, boş yere yordun. Kaldık böyle dımdızlak ve halimiz çok bitik. Sana son bir sözümüz var kız, biz senin bip bip.
Bodrum'da tanıştık ve dedi selam ben Deniz. Gel, gel benim villaya bebek, mangalı yerleriz. Kim bize karışırsa anasını belleriz.
Değil anlasana yetti bunlar bana. Değişmem demiştin, haline baksana. Ah sana vah sana. Beni bırak. Katerina yardım et. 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 Katerina vur. Allah! Gelmişti, yanında konsey muhafızları da vardı. O zaman sen o konsey muhafızlarının içindeki birisi miydin?
Evet.
Ne? Ben seninle savaştım orada yani.
Eskisi gibi değilim bir bilsen. Tanır mısın?
Beni bir görsen, yalnız kalmam beni silsen. Geriye dönsen de seni sevmem. Neler çektiğini bir görsem, değişmez hiçbir şey cidden.
Crazy but she's mine.
나를 바라봐줘 honey. Look at me, look at me. 나를 바라봐, 나를 바라봐. Look at me, look at me. 나를 바라봐, 나를 바라봐. Look at me, look at me. 나를 바라봐, 나를 바라봐. Look at me, look at me. 나를 바라바라봐.
Eminim şu anda cennetten bizi izliyordur. Şaka yaptım, muhtemelen cehennemin dibindedir.
Sen kimsin benim yerimde olacaksın Lollipop?
Bak sana ne göstereceğim Feride.
He.
Bak bak bana baksana be.
Evet.
Ben Bobby'nin kardeşiyim. Dostlarım, Bobby bana bir kumru verdi işte, bakın kardeşlik böyle bir şey. Can dostum benim. Şu an iyiyken Samantha ve Cassandra'yla. Yani kalkıp şimdi ben Samantha'ya el hareketi yaparsam sıkıntı olur yani. Moral düzenimiz bozulmasın.
Merak etme, sana zarar veremez. Ben buradayım.
Hadi ya, gel kalbime yatı ya. Hadi ya, gel kalbime yatı ya. Sen Mecnun ol, ben
The fire that we begun, every argument, every word we can't take back. 'Cause with all that has happened, I think that we both know the way that the story ends. Then only for a minute I want to change my mind, 'cause this just don't feel right to me.
Giant Rex'i bilmiyorsanız zaten beni izlemeyin. Giant Rex'i bilmeyen Boron takipçisi mi olur? Olmaz yani. Giant Rex adamdır be. En iyi efsanedir. Giant Rex severler bu video. Giant Rex'in 3. sezonunun gelmesini isteyenler de like bıraksın ama 3. sezon gelmez dostlarım artık. Yeter yani. Arka sokakları da bağlamaya gerek yok diyorum. Ve...